Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir oyunla yine karşınızdayım. Ee, bu seferki oyunumuz M M O R P G bir oyun. Açık dünya bir oyun, öyle söyleyeyim. Ee, ayın on sekizi itibariyle e, belli saat aralıklarıyla e, Asya'da, Avrupa'da e, oyun açıldı. Biz de işte Avrupa serverını beklediğimiz için ben on dokuzunda giriş yapmak istedim. Şöyle göstereyim. E, girişte Avrupa serverını seçtim. Bir tane server var zaten Avrupa için. Hemen şuradan da göstereyim size. Buradan e, Asya, Amerika, Amerika'da iki tane, e, Avrupa'da da serverımız var. Buna şöyle bir giriş yapalım. Gördüğünüz gibi dört karakter karşılıyor bizi. Klasik M M O R P G'lerde olan bir karakterler. E, Mage, Warrior, Archer ve Priest. Şöyle bir e, bunların içine girdiğimizde, okey dediğimizde şu şekilde e, ufak bir dans gösterisinden sonra karakterimizin yeteneklerini gösteriyor ve e, artık kaçıncı seviyeden sonra bilmiyorum onu. Burada Wizard ve veya Necromancer olarak devam edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada da yine Wizard'da biraz daha element ağırlıklı. Necromancer ise bu, e, biraz kara büyü tarzı. Şu fena değil gibi. Yani bu biraz daha böyle sürüncemeli bir e, ölüm getiren bir karaktere benziyor. Warrior'a bakalım. Şu solda bir <laughs> tane dans eden dede vardı. Onu da çektiler içeri. Gördüğünüz gibi Warrior'da da Paladin ve Berserker olarak iki karakter. Pala-, Pala-, Paladin'de şey, e, kılıç kalkan devam ediyor. Berserker'da da büyük ihtimal çift el bir silah alıyoruz elimize. Yani uzun kılıç, balta tarzı bir şey. Ben bir Archer'a bakalım. E, bunu böyle bir tanıtım niteliğinde olarak bir video çekeceğim. E, devam isterseniz devamını devam edebilirim. Gördüğünüz gibi klasik Archer skill'leri. Burada Ranger'da birkaç e, farklı yetenek geliyor yine. Ve e, Ranger'ın dışında asıl e, Assassin skill'leri var. Bunlar Hani bir ön gösterimi olsaydı en azından bir tık bilgimiz olabilirdi. Sadece skill'lerin isimlerini yazıyor ve özelliklerini yazıyor. Priest'e bakalım bir de. Genelde şifacı olarak e, kullanılan Priest'lar bakalım burada ikinci sınıf olarak neleri var. Cleric diyor. Bu da e, yine şifacı üstüne. Gördüğünüz gibi bu şekilde skill'ler Cleric'in. O bu bu bayağı atak üstüne gibi gözüküyor bu Sage dediği yetenek. Biz ne yapalım? Klasik Warrior'la başlayalım. Ben bir bakarım şöyle e, iş yapmayacak bir sınıfsa Warrior, ona göre değiştiririm ama şimdilik bir Warrior oynamak istiyorum. Gel bir girelim oyunun içinde e, neler var, neler, neler bizi karşılıyor. Ona bir bakalım kısaca şu e, karakter yaratma ekranına göre. Gördüğünüz gibi buradan saç stili seçebiliyoruz. Şöyle güzel bir şey seçelim. Çoğu da birbirine benziyor zaten. Uçuk bir şey seçelim. Mor güzel. Şöyle alalım. Burada da yüz ifadesini ha e, male female diye de değiştirebiliyoruz, yani bayan erkek diye de. Ama Warrior'da erkek daha iyi oluyor. Saçı sarı yapsak güzel olur. Yeşil şöyle gözde yeşil yapalım. Tamamdır. Şimdi bir de isim yazdıracak. Aa, Sprite skin diyor ve şey yapabiliyoruz galiba. Pet tarzı bir şey var. <laughs> Bu güzel. Ha, bu güzel. Şöyle bakalım hepsine. Siyah. Bizim yanımızda. Bakalım bir de şu şekillerde bakalım. Tipleri görüyorsunuz arkadaşlar.
Tamam, böyle olsun. Ee, şunların isimlerini bir yazayım, ben geliyorum hemen. Evet, ismi yazdım, bir ok diyelim. Ve kendi ismimizi yazacağız galiba. Ha, burada bir şeyler. O şu tamam, bunu seçtim. Bu çok iyi ya. Bir seçelim, bir de gözlük seçelim. Tamam, ben kendi ismimi de yazayım, geliyorum. Şöyle bir deneme karakteri olduğu için e, bu şekilde yazdım. Bir ok diyelim. Evet, şeyimiz başlıyor. Maceramız. Buna şöyle geç diyorum direkt. Skip deyip. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Ne oldu? Bir üç kişi geldi. Götürdü. Bir şeyler yaptı bize. Şöyle. Şu ara sahneleri e, geçeyim de. Şöyle bir takip edelim bakalım. Tamam. Şu samanları yakacağız büyük ihtimal. Ama evi yaktırdı bize bak. Acele et usta falan fıstık bir şeyler söylüyor bize. Tamam. Yeteneğimizi verdi. Şimdi yine birkaç... Aa, evet, püskevit adamlardan geldi. Bunlar da yeteneklerini diyor. Bunları da hallettik. Şunları hızlı hızlı geçeyim. Buna böyle arda arda basa basa şunları geçmemiz lazım galiba.
Çok e, boş yapıyor oyunda ya. Biraz daha hızlı geçse. Bir tane Alice isminde memory kart verdi. Bakalım ne olacak. Bu ne işe yarayacaksa. Tamam, bir yetenek daha verdi. Şunu şişiriyor bir tanesi gördüğünüz gibi. Vallahi şişirdiler mişirdiler ama bayağı fena vuruyor. Ne oldu, Alice geldi bir şeyler yaptı galiba. Şunlar bela çıktı yalnız. Şuradan hemen bir ayarlardan perfor high demeyelim de performans diyelim. Vallahi bozduk ayarları da bakalım. Aynen standart diyelim de. Ee, böyle de akıcı gayet. Şimdi çantamızda ne varmış burada? Dediği bir bakalım, yeteneklerimiz var. İki tane burada beş ve yirminci seviyede. Master e, gördüğünüz gibi kırktan sonra değişilecek. Bakalım şöyle hızlı hızlı birkaç görev yapalım. Şöyle videomuza da bakalım, çok uzatmak istemiyorum. Hani bu tanıtım videosu, birkaç görevi göstereyim ilk. Şöyle bir paket satıyor bize, ne paketiymiş? Şöyle bir elbise, bir tane yüzük, pelerin. Neyse biz devam edelim. Bunları bir hızlı geçiyorum.
Ha, şurada bizim yanımızdaki eleman vuruyor. Beşinci seviye olduk. Burada işte ee, diyor ki hani büyük ihtimal ilk yükleme yüklemeyi yap. Onda da ee, klasik güçlendirilmiş bir silah falan filan tarzı veriyor. Onu kendinize kalmış. sıfır doksan dokuz yani bir dolarlık bir yükleme yaparsanız o da sekiz dokuz lira civarı bir şey tutuyor. Almak isterseniz alabilirsiniz. Şurada günlük hediyelerimiz var. Bunları bir alalım bakalım. Orada birini şat ediyorlar. Büyük ihtimal ee, bu şey tutarsa ee, şöyle yapalım. Arkasının yani yeni server açılır diye düşünüyorum. Aa. <laughs> Şu yanımızdaki elemana şey taktık. Silah taktırdı. Şöyle bir gidelim bakalım. Şöyle menüyü de göstereyim size. Şu sıralamaya bir bakalım, ben merak ettim onu. Kesin uçan vardır yani. Ranking diyelim. Hmm. Galiba güncellenmemiş daha. Ama her saat güncellenir diyor. Burada Discord linki falan var.
Oto av var mı ona baktım. Zaten M M O R P G oyunlarında milletin e, ihtiyacını karşılamaktan bir şey yapamıyoruz. O diyor bana yardım et, bu diyor bana yardım et. Bu arada arkadaşlar sesim kötü, kötü gelebilir. Ee, sabah işten çıktım ve uyumadan çekiyorum videoyu. Dün çekebilirdim ama dün dediğim gibi bütün serverlar açık değildi. Şöyle bir halledelim. Onun için bugün çekmeye karar verdim. Mesela bir, bir tık daha kısayım. Bu arada şu an kaça kadar açıktır bilmiyorum şey. Hani level sınırı. Bazı oyunlarda mesela ee, yani her gün farklı bir e, sınır getiriyorlar. Atıyorum otuza kadar açık oluyor. Sonra diyor ki otuz ikiye kadar kasabilirsin. Sonra otuz dörde kadar kasabilirsin. Ya bu ne yengeçlerle falan uğraşıyor sabahtır. Yalnız bu e, Warrior'ın yeteneklerini pek beğenmedim. Gözlüğümüzü de taktık. Yoksa binek falan mı yapıyoruz bunu?
Çantamızda yine bir şey var. Bu ne? Kart. Bunu şu an nasıl kullanacağımı bilemedim. Yani farklı e, oyun, farklı alternatif oluyor. En azından birkaç oyunda sıkışıp kalmamış oluyorsunuz. Bu Tales of Wind. E, bir de bir oyun daha vardı. İsmini tam hatırlayamadım. Ha, Guardian of Cloudia galiba. E, bunlar hep aynı tarz oyun. Bunda da ona benzer sistemler gördüm. sekizinci seviyede olduk. Şu ara sahneleri geçmekten bıktım. O gelmekten bıkmadı. Yeteneğimizi ikinci seviyeye arttırdık. Paramız da var aslında, bunu kasabiliriz. Gear diyelim. Üf, bu ne? sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L mi diyor? Şu yeteneklerden şunları bir arttıralım. Tamam. Ee, yetenekler kendi seviyemizi geçemiyor. Güzel. Zaten bizde de daha fazla geliştirecek imkan yok. Şu dungeon'a da girelim.
Videomuzu bitirelim. Şurada bir ek dungeon veriyor. Tamam abi, buna girelim. Hem eşya düşürürüz. Okey. Solo change diyelim. Tek başımıza. Burada bir topluluktan mesaj gelmiş. Oo. Erken e, kayıt ödüller gelmiş arkadaşlar. Tamam. Gayet iyi bunları e, alalım bir ara. Bir de aslında oto olsa fena olmazdı oto atak. Valla bu karakteri oynar mıyım oynamaz mıyım bilmiyorum ama biraz tank devam etme e, isteğim var. Bu mu yoksa boss ya? Allah bu olabilir. Bir saniye. Şu şeyler rabbit diyor bunu. Acaba pot mod gibi bir şey basamıyoruz mu can potu? Warning dedi ama. Yuh. Şu özel yeteneklerle diyor. E, bunu diyor şeyini kır diyor. Çok hasar veriyor yalnız ya ilk boss'a göre. Kestik ama nasıl kestik bilemedim. bir, iki, üç, dört tane eşya attı.
Şu eldivenleri atmış. Bunları bir giyelim. Buradan tekrar bir ranka bir bakalım. Aynen gelmiş bak şimdi. Ee, yirmi üç level bir tane savaşçı var burada. Bir basic info diyelim. Bu arkadaş ee, warrior olarak gidiyor. Dediğim gibi daha henüz kasan olmamış. Kaka. Bu da Archer gördüğünüz gibi. Bakalım bizim Warrior Mage yirmi beş olmuş. Galiba A yirmi beşten yukarı yok, yok diyordum. yirmi yedi gördüm bir tane. Bir de yirmi yedi görünmüyor. Ya Priest çok iyi kasılıyor ya da ee, bunu oynayan arkadaş bayağı bir uğraşmış. Ve ee, şuradan göstereyim size. Şu mızrak gördüğünüz gibi e, ikinci gün alınıyor. Yani o arkadaşın ikinci günü burada. Neyse biz de bir süre bir deneyelim bakalım. Ee, beğenirsek biz de bir ilk paketi alabiliriz. Arkadaşlar oyun bu şekilde, hani çok detaya giremedim dediğim gibi. Ee, onun haricinde hani oyun yani biraz klasik, biraz e, şu dungeon olayı güzel ama teklide bayağı zorlanacağız gibime geliyor. Buradan tekrar bir bakalım dungeon acaba şeyle açıldı mı? Takım yo, hala solo takılmamız lazım. Hı, auto challenge yapabiliyoruz galiba. Neyse bakalım. Ee, oyunu en azından bu kadar bir göstermiş olayım sizlere. Eğer devam etmemi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, hepinize iyi oyunlar, iyi seyirler.